Herkese merhaba. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde deniz manzaralı, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı sıfır dört artı bir bir villanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Villamız kat mülkiyetini almış, bütün resmi evraklarını halletmiştir. Oturuma hazır, yeni sahiplerini beklemektedir. Fiyatımız sekiz milyon T L'den pazarlıklı. Şu an villamızın otopark ve yaya girişindeyiz. Villamız ikiz nizami olup biz bir tanesini şu an çekimini yapacağız. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Otopark girişimiz, güvenlik kameralarımız mevcuttur. Giriş yapıyoruz. Ön tarafta veranda alanımız. Yürüyüş yolumuzda çelik kapıya girişe doğru giderken bir peyzaj alanımız. Arka tarafta da bir yüzme havuzu alanımızı göreceğiz. Bahçe duvarlarımızda duvar, duvar üstlerinde de çim çitlerle mahremiyet alanınız korunmaya çalışılmış ve duvar üstlerinde sütunlarda gördüğünüz gibi aydınlatmalar bulunmaktadır. Şöyle bir veranda alanınız bulunmakta. Dilerseniz bunun üstünü kapatabilir bir kış bahçesi ya da üstünü farklı bir şekilde de kapatabilirsiniz. Etrafını kapatmayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Üst kata çıktığımda daha rahat göstereceğim arkadaşlar. Şöyle önümüzdeki villaları görüyorsunuz. Oraya kadar önümüz kapanmıyor. Şu gördüğünüz alan da kapanmayacak. Bunu üst katta daha iyi göreceksiniz. Şöyle bir alan var. Ben size üst katta göstereceğim. Önümüz kapanmıyor. Böyle bir yol kesişim noktası. Yeşil alanlar, bundan dolayı yeşil alanlarında olduğu bir bölge. Zeminden deniz manzarasını görüyorsunuz. Zeminden Yunan adalarına kadar bir manzarası var. Bilginiz olsun. Bulunduğumuz yerden itibaren şöyle bir aşağı doğru gittiği için de hafif tepedesiniz. Liman yoluna da şöyle bir yüz metre kadar mesafede bulunuyorsunuz. Hafif bu alan biraz rüzgarlı olabilir. Bilginiz olsun. Sesim sorunlu çıkabilir. Kusura bakmayın. Şöyle bir gördüğünüz gibi peyzaj alanımız var. Bir musluğumuz var burada. Nedir işte arabanızı burada yıkayabilirsiniz. Bahçenizi, peyzajınızı sulayabilirsiniz. Bahçenizi yıkayabilirsiniz. Ön cephede gördüğünüz gibi seramikler kullanılmış. Bütün pencerelerde panjurlar mevcuttur. Şöyle arka tarafa doğru gideceğim. Bu bahçe alanına salondan iki tane çıkış var. İçeriden de göreceğiz bunu. Mutfağın penceresini görüyorsunuz. Panjurluk açmadım bilerek. Şöyle devam edeceğim. Su saatinin yerini görüyorsunuz. Çelik kapımız burada. Arkada da bir yüzme havuzumuz bulunuyor. Şimdi devam ediyorum.
Şöyle bir yüzme havuzumuz. Yüzme havuzu bu alana olması, bu tarafta olması da güzel olmuş aslında. Güney cephe, şuraya şezlonglarınızı attığınızda arkadaşlar güneşlenmenin keyfini çıkaracaksınız. Şurada bir yatak odamız var. İçeride yine göstereceğim. Yatak odasından bu alana çıkış yapılabiliyor. Bu yatak odası e, opsiyonel olarak mutfağa çevirebilirsiniz sanırım. Onun tesisatları da bırakılmış. Şu an Amerikan mutfak kırk metrekare kırk beş metrekare kadar bir salon mutfak alanı size sunuluyor. Fakat dilerseniz bunu mutfağa, bana üç oda yeter derseniz de giriş kattaki yatak odasını, havuza bakan şu yatak odasını mutfağa çevirebileceksiniz. Burada kat kalorifer tesisatının, kombinin montaj yerini görüyorsunuz. Güzel, işçilik güzel, malzemeler güzel. Burada da yine çelik kapının etrafında seramik uygulamasını görüyorsunuz. Çelik kapının iki tarafında aydınlatma aplikleri bulunuyor. Burada bir zilimiz mevcut. Şöyle içeri doğru geçeceğim. Arkadaşlar, sağımda girişte hemen ilk bizi bir banyo ve alanı karşılıyor. Sonrasında bir adet yatak odamız, havuz başından göstermiştim. Solumda bir vestiyer alanı, karşımda merdiven. Hemen sola döndüğünüzde ise salon mutfak alanını göreceksiniz. Şimdi şöyle bir banyo ve alanımız var. Kerastyle'ın lavaboları. Şöyle gösterelim. Havluluklarımızı görüyorsunuz. Aynamız. Burada bir adet çamaşır makinesi için yerimiz var. Hemen üstünde de termosifonun yerini görüyorsunuz. Visam'ın gömme rezervuarı, bir klozeti. Şöyle bir perde cam uygulamamız var. Evet, duşakabinlerden ziyade bu perde cam aslında çok daha mantıklı. Kapılar belli bir süre aç kapa aç kapa e, yıpranabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden aslında bu cam olayı çok daha mantıklı, daha uzun ömürlü diyebilirim sizlere. Şöyle bir ankastre bir armatürümüz bulunuyor gördüğünüz gibi. Hemen burada bir niş alanımız var şampuanlarınız için. Ayrıca de buzlu camlı bir havalandırma penceremiz. Tavanlarda da köşelerde spot aydınlatmalarla içerisi aydınlatılmış. Evet, devam edelim. Sağımda söylediğim gibi bir adet yatak odası, tavanlarda spot, led havuzları, ortada bir avizemiz bulunuyor. Yatak başlığınız bu alana gelecek. Şöyle gardırobunuz için bir alan var. Dediğim gibi dilerseniz bakın musluk alanı falan verilmiş sanırım. Giderler verilmiş. Dilerseniz burayı bir mutfağa çevirebilirsiniz. üç artı bir ayrı mutfak, kırk metrekarelik bir salon, kırk beş metrekarelik bir salonla ayrı mutfaklı bir villaya çevirebilirsiniz opsiyonel olarak. Şöyle gördüğünüz gibi buradan yüzme havuzuna çıkış var.
Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda iki tane banyo V C'miz var. Bir tanesi giriş katta gezdiğimiz banyo V C'miz. Bir adet de üst kattaki banyo V C'mizdi. Şöyle vestiyer alanını es geçmeden devam edeyim şöyle. Hemen şöyle askılıklarımız, üstte de ayakkabılıklar için yer var. Altta da yine ayakkabılıklarımızın yerini görüyorsunuz. Burada da oturup ayakkabılarınızı bağlayacağınız bir alan var. Şöyle bir salon mutfak alanını size göstermek istiyorum. L şeklinde bir mutfak alanımız var. Buzdolabımızın yeri, fırınımız, mikrodalgamız. Bir yıldır şu videoları çekiyorum hemen hemen. <laughs> Mikrodalgayı tam söyleyeceğim, unutuyorum ya. Niye bilmiyorum. Mikrodalgada takılıyorum. Fırın, mikrodalga, set üstü ocağımız, davlumbazımızın yeri, bulaşık makinamızın yeri arkadaşlar. Buradan da havalandırma amaçlı bir, şöyle gördüğünüz gibi bir penceremiz bulunuyor. Bilginiz olsun. Şık bir mutfak alanı sizlere sunuluyor. Şöyle bir salon alanımız bulunuyor. Televizyon ünitesi için şu karşıdaki alan düşünülmüş. Oturma alanınız buraya verilecek. Şöyle T V ünitesi için şu alan, yemek masanızı buraya verebilirsiniz. Ama dediğim gibi eğer üç, üç tane oda size yeterli olacaksa, mutfağa taşınabiliyorsa mutfağı o yatak odasına taşıyıp muhteşem bir salon elde edebilirsiniz. Buradan verandamıza çıkış yapabiliyorsunuz. Devam edelim. Tavanlarda standart gördüğünüz gibi iki tane avizemiz, spot aydınlatmalar, led havuzumuz bulunuyor. Koridorda da gördüğünüz gibi spot havuzlarımız mevcut. Merdiven başlarında spot aydınlatmalar var. Evet. Bu katımıza geldik. Birinci katımız. Sağımda bir adet yatak odası. Solumda sırasıyla söylüyorum. Yatak odası, banyo, yatak odası şeklinde. Ufak bir peyzaj alanı düşünülmüş. Suni bir peyzaj alanı gördüğünüz gibi. Böyle bir merdiven boşluğumuz var. Şu gördüğünüz alçıpanların arasına da güzel tablolar, şık tablolar koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Tavanları şöyle göstereyim size. Spot ve led havuzu. Çatıya çıkış kapısını görüyorsunuz. Karşıdan devam edip ön tarafa doğru geçeceğim arkadaşlar. Arka cephedeki Yatak odamız budur. Havuz tarafına bakıyor. Çift kişilik yatağınız şu alana gelecek. Bu tarz yatak odalarını çok seviyorum. Yani kapı açıldığında yatak kısmı görünmeyecek şekilde. Güzel oluyor. Yani yabancı olabiliyor, misafir olabiliyor. Yani, yani rahatsız etmeyecek yani kapı açıldığında yatak tarafı görünmeyecek. Güzel bir şey aslında. Şuraya gardırobunuz gelecek. Bir adet Fransız balkonumuz bulunuyor. Güney cephe bir yatak odası. Güneşi alıyor gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Yani saat on iki gibi bu, sa- bu saatlerde güneşi rahatlıkla alabiliyorsunuz. İkinci banyo, ortak kullanım banyo V C'miz. Evet. Malzemeler her şey aynı. Kullanılan mobilyalar. Perde cam. Sadece buradaki banyoda kullanılan tarz biraz farklı olmuş. Gördüğünüz gibi. Alt katta ankastre kullanılmıştı. Burada biraz daha farklı. Yine burada niş alanımız var. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Devam edelim. Evet. Üçüncü yatak odamızı geziyoruz. Sanırım en küçük yatak odamız. Çocuk yatak odamız da diyebiliriz. Yatak başlığınız şu alana gelecek. Evet. Karşıya kapının arkasına da iki üç kapaklı bir gardırop. Tavanlarda spotlar, led havuzları bulunuyor. Buradan dahi denizi görebiliyorsunuz. Küçük bir balkonumuz var. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü yatak odamızı gezeceğiz. Evet. Şöyle bir yatak odası bulunuyor. Yatak başlığınız bu alana gelecek. Biraz bu tarafa verdiğinizde şu alanda bir boşluk alan var. Bir mobilyacı getirip burada güzel bir işte separatörle de kapatıp güzel bir giyinme odası gibi bir şey oluşturabilirsiniz bu tarafta. Böyle karşılıklı iki dolap olabilir yani. Ya da direkt kendiniz seçtiğiniz bir dolabı bir tane bu tarafa bir de bu tarafa getirip güzel bir alan oluşturabilirsiniz. Buna da müsait bir alan. Fransız balkonlarımız var. Şöyle L M B çıkışlar yatak odalarında mevcut. Bilginiz olsun. Şöyle yatak odasını bu açıdan da bir göstereyim. Evet, burada da bir adet balkonumuz var. Ön cephedeki balkonumuz. Musluğumuz burada. Balkonunuzu yıkayabiliyorsunuz. Arkadaşlar, villalar bölgesi. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Yol bu şekilde geliyor, gidiyor. Şu karşıdaki villalar, bu alan boş kalacak zaten. Kapılarınız da bu alana verildiği için. Şöyle yol geliyor, devam ediyor, gidiyor. Şu gördüğünüz taş çizgileri görüyorsunuz.
Oraya kadar yine arsa değil. Şu elimin gördüğü hizası, elimi görüyorsunuz. Şu hizadan itibaren arsa var. Bu alan komple yani belediye ait yol yapılacak. Park, yeşil alan artık onlar bilir. Ama bu bölgede hiçbir şey yapılmayacak. Şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde bu bölgede hiçbir şey yapılmayacak. Güzel bir deniz manzaramız var. Adalara kadar güzel bir manzaramız bulunuyor. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.